Yok. Nöbette ya burada.
Ben oyalıyorum. Beni vurmaya çalışıyor. Oyalıyorum. Beni vurmaya çalışıyor. Oyalıyorum. Götürün yumurtaları.
Tamam, sıkıntı yok.
Zaaat!
Kapıya roket atsam açılır mı? Aa, kapı açabiliyorum ben. Ben kapı açtım, gelin.
Mal ettim, gel.
Merhaba chat. Merhaba.
Efe.
Abi Jose Mourinho.
Ne diyor?
Ne diyor?
Aa diyor.
Jose Mourinho.
Hadi bakalım.
Şampiyonuz ha bu sene.
İnşallah.
Yarrak. Yarrak.
Niye öyle yaptın? Şimdi
Galatasaray var oğlum ligde. Kimiz biz de şampiyon olacağız Galatasaray'ın olduğu ligde.
Adam şimdi karısından boşanmak istiyor. Karadenizli bu adam. Avukat da Karadenizli. Diyor ki gidip merhaba diyor. Ben diyor karımla boşanmak istiyorum diyor. Avukat da diyor ki tamam diyor, sizi <laughs> boşayalım. Avukat diyor ki boşarım. Adam da diyor ki tek celsede boşar mısınız peki diyor. <laughs> Adam diyor ki, tek olursa boşayamam, birlikte celes.
Ne kadar komik.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
My PCJ is crashed.
Abi bu bir şey söyleyeceğim. Marka adı vermeyeceğim ama tepsi bu, dur şurada diyelim. O, hayatımda gördüğüm <laughs> bak hayatımda gördüğüm en enteresan reklam bildirimleri atıyorlar. Böyle gülücükler hani hey.
90 vurdum bebeğe. Heal çekti oluyor.
Ananı sikerim. Ya girdim ya, heal çekmiş ya. 1 HP, 1 HP.
Anam çıldıracağım ama. Çıldıracağım.
Krak sensörü. Kordi seninkiyle alak şu sensörü.
Kanka denemedim, bilmiyorum çalışıyor.
Sensörü vurayım mı bir kırayım mı?
Kanka çok birden çok sensör var, hayır dur. Birden çok sensör var.
Mert direkt vurduğun gibi 3-4 tane doğar kanka.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bilmiyoruz.
Ne?
Burada çok güzel bir şey var.
Blok.
Chest gibi.
Sensörlü.
Abi
kanka!
Allah bir şey dalga
Hangi salak o? Hangi salak o?
Geliyor geliyor geliyor.
Kapat. Lan kapat kendini.
Amına koyayım ne oldu? Yalvarırım geldi.
Ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın.
Kanka bana geliyor ya.
Korkuyorum. Bana gelme, bana gelme.
Bana gelme, yayıncıyım, yayıncıyım, yayıncıyım.
Babana gidiyor.
Dur ölme, ben önce bir stun atayım şuna, ölme be. Amına koyayım. Adamın ultisi bir daha değilsin diye girdim de.
Kimsenin sikinde olmayan bir konu sonuç olarak.
Ne bak sen amına koyayım. Hiç insan görmemiş.
Böyle araba kullanımını görmemiştim ya da ne sürüyorsun?
Eskavatör sürüyorum, kepçe.
Ne?
Kepçe sürüyorum, kepçe.
Kepçe mi? Kolay gelsin. Sen niye bana küfrettin?
Sana küfür etmedim dedim. Öyle bir şekil baktın ki demek ki ömründe insan görmemişsin amına.
Ama alttan kamerayı almışım. Memitolar gözüküyor. Kepçeyi.
Valla sen de benim gibi 50 derece sıcağın altında çalışırsan sen de memitolar gözükür amına koyayım. Öyle değil.
Doğru abi, haklısın da sen keşke kızmasaydın o kadar. Böyle bir açıklama yapsam ben okeydim.
Ne bileyim zaten gelen giden diye ya memelerin gözüküyor. Ya bilmem neren. E anan sikeyim gel çalış hele bakayım senin neren gözüküyor hele bir göreyim.
<laughs> Abi bunu yayın yaptın, altına hiçbir şey giymesen.
Arkaya da beyaz tahta.
Harbiden ha. Baksana hiçbir şey giymesem şöyle olacak bak.
Kordi.
Şöyle donla bir yürüdüm hayal etsene. Arkadaşlar.
Oğlum mal mısın siz ya? Oğlum siz harbi malsınız.
Aa, dayanamıyorum. Dayanamıyorum artık.
Ben malım, ben aptalım.
Ne yapıyorum? Mario Kart mı oyunu? 16 bit ne yaptım? Ateş ediyorlar şu an. Bak.
Bir önceki durdu. Tepede çizimi var. Burada mı?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Spike yerleştirildi.
Vuramıyorum, vuramıyorum. Dı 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 sağ sol sağ sol.
Öyle mesela atıyorum söylüyorsun sonra da şey yapıyorsun. Ben çok dobrayımdır bu arada. Alınmadın değil mi? Çok dobrayım çünkü. Dobra bir insan olduğum için ben aklımdan ne düşünüyorsun onu pat diye söyleyiveriyorum. Dobralıktan tamamen. Allah beni böyle yaratmış yani. Aklımdan ne geçiyorsa onu dilimden söylüyorum. Hiç yani dilimin kemiği yoktur benim. Aferin sana.
Kimsenin sikinde olmayan bir konu sonuç olarak.
Deme.
Ananı sikeyim.
Bir atla, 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 atla. Tamam. Siz harikasınız. Ben sizi biliyorum. Yanıma gelin. Dur şu alkış yapma, yanıma gel. Gözde sakın düşme. Gözde Japonya ev adresi alırım. Vallahi bak sakın düşme. Gözde!
İmdat.
Çek şunu. Çek şunu.
Düşüyor.
Hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Etmeyince düşüyor abi.
Etme. Yanıma gel, Arda yanıma gel, Arda yanıma gel, Arda yanıma gel, Arda yanıma gel. Gözde yanıma gel, Gözde yanıma gel, Gözde yanıma gel, Gözde yanıma.
Bak hareket etmeyince düşüyor işte. Vallahi yemin ediyorum.
Tamam.
Ki sen bir canım vardı.
Bak. Abi. Ben şimdi bu çocuğu gördüğüm yerde vuracağım. İki kişi. Bak şimdi. Vuracağım.
Hadi gidelim abiciğim.
Loot diyor, korkuyor, loot diyor.
Loot mu alsın oğlum? Loot'unda bir şey
yok lan, loot'ta bir şey yok. Ben ihtiyacım olan bir şey varsa diye bakıyorum ya.
Oo, benim magnum mermilerim de burada.
Dur lan şu killeri milleri de geri bırakayım.
Dahil oldunuz.
Bak sana şeyi bıraktım ha.
Var. Bitki lifi.
<laughs> Bitki lifi bıraktım. Bir de ne olur mu olur vitamin falan kullan. Amına koyayım nerede?
Niye vuruyorsun?
Aa,
oğlum beni niye vurdun?
Mert ne yapıyor?
Öldürdüm seni kanka lan. Gel gel kaçma gel. Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Sen benim kameramı çekiyorsun.
Yo.
Yemin et.
Ben gamer'ım abi.
He?
Gamer'ım ben.
Gay misin?
Sadece karışmıyorum bak. Bu gay mi?
Sosyal medyadan birisiyle tanışıp oturup vakit geçirmemin imkanı yok. Birincisi.
Tam olarak öyleymiş, evet. Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeye zırhlı araçlarla asker sevk ediyor. Sınır bölgesinde önlemler arttırıldı diye paylaşmış.
Allah
Sikmeden gelmeyin, sikmeden gelmeyin.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Şimdi 30 dakika kanalı bottan mı koruyor? 30 dakika içerisinde hiç yazı yazmayanları yayından banlıyor. Peki adam yayın yazmadan izliyorsa yayını? Nasıl yazı yazıyorlar amına? <laughs> Amına koyayım. Yamyamlar ama ya. Oğlum şu yandaki çete bak, yandaki çete bak. Öbürü dondu baba baba. <laughs> Siz kafayı yemişsiniz. Siz çıldırmışsınız. <laughs> Dur tamam kapatayım.
Çatodayım, doğum gününü kutlarım.
Çato doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Nuri bu ruh hastası kim ya? Bu sağdaki dul avcısı.
<laughs> Bana bulaşma abi.
Abi onun sırrını biz de bilmiyoruz.
Şuraya bir de patlıcan koymuş. Bak bak durumuna bak gerizekalı piçin.
Oh!
Abla ben de LoL'ü saldım.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın? Bence bilmiyorum.
Ben de iyiyim maşallah.
Yayıncı mısın?
Kaç kişisiniz? Yo değilim. Kendime eş aramaya geldim.
Burada bulamazsın ya.
Boş ver, hepsi iğrenç, çıldırmış.
Değil.
1, 2, 3, 4 tane eş adayı var.
Yakışıklı mı?
Sizsiniz.
İyi sen lezzetsin.
Bu gay mi? Ne görecekler ki? Ne görecekler?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Olsa da gezebiliyorsunuz.
Yağmur.
Bak. Gördünüz mü?
Oh.
Çünkü ben bir amcayım, amcıyım ben bir amcı.
Falan bıyık mıyık yaptın.
Servet 3 verimlilik 5 mi?
Buradan kaleye Geldin.
Verimlilik 5 mi?
Ne? Uaa!
<laughs> Oğlum bayağı şaşırılacak bir şey lan normalde. Verimlilik 5, kırılmazlık 3. Ben ölemem. Ölemem.
Kameraya baksanız var ya.
Nasılsınız?
PUBG mi oynuyor?
Evet, PUBG oynuyorum.
Tamam, ekle beni. Beni ekle Ramiz dayı. Ekle beni.
Miyavla öyle.
Miyav. Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
Erol ne abi? Abi?
Erovni abi.
Barış daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı.
Baba nereye atacağım baba, nasıl Barış Barış yukarı atacağım.
biraz daha üstüne.
Barış böyle, Barış böyle. Barış böyle buradan, Barış buradan tut at.
Eyvallah kanka.
Şöyle şöyle.
Helal hadi Barış. Barış buradan yalnızdan çok dalga geçeriz hadi. Barış hadi. Barış.
Yavaş al.
Helal olsun.
Yavaş al.
Ya. Tam çözdüm taktiği.
Konuşun.
İzliyor mu? İzliyor mu? Tekte iner miyim aşağıya?
Hadi yaparsın. Bence bakayım bir.
Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Kanka yapmayın yapmayın. Bak savaştan akışlar döneceksiniz.
Ben yapmak istemiyorum kanka onu.
Yaptı oğlum adam. Kanka sen suyu aşağı sal da gidelim biz.
Kanka çekmem diyor adam.
Şu an chat'teki kızlar bana aşık oldu, aşık.
Başka
Hadi beyler. Hadi beyler.
Hadi Seyit.
Ne olur.
Öldü.
Sen adamsın. Güncelleme için.
Bana da var mı?
Var kardeşim.
Ya bak ellere kollara falan bak ya.
bir tek benzin de biraz
Bana
da var mı?
Örste körük zorsa yapımı onu alalım bence şu an eve.
Niye alalım?
Koray'ın kolları görüyor musun? Koray'ın kolları.
Koray'ın kolları normal oğlum. Kordi çok komik. Kordi böyle sanki Dileniyor gibi.
farklı duruyor Koray.
Bilmem bir dakika dur bir dur bir dur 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 bir dur bir dur bir dur bir dur Balayak baba bir singana dur bir dur dur bir dur.
dur dur bak yine olaydan
Rolleriniz ne? Rol babaya dur bak yapma, beni de yapıyorum bak. Babaya. Barış senin rolün ne?
Babaya.
<laughs> Ya bir dur bir dur amına koyayım. Bir dur. Dur baba. Yapmayacağım dur.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz ve beni bu zamana kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah seneye kadar 10.000 aboneye ulaşırız, seviliyorsunuz. Bu arada hala abone olmayan varsa, abone olursa sevinirim.
Gitme kal diyemedim. Son bir kez öpemedim. Kudretim senin olsun. Ah neden güvenmedin? Kar yağdı dağlarıma, papatya bağlarıma. Kudretim senin olsun. Ah neden güvenmedin? Kar yağdı dağlarıma. Ananızı sikeyim ikinizin de.